Nether'dayım şu an. Yanımda Serden var. Aa, şansımıza Nether'a geldik ama Fortress'ta doğurduk ve oyunu bitirmeye çalışacağız.
Bayağı
Neredesin?
Deniz benim oyun bok yiyor.
Vallahi mi? <laughs>
Bak. Cibileşi akşam cibili bak.
Aa, sen gerçek dünyada mısın? Lan! Evet arkadaşlar, bu arada bu evi biz yapmadık. Serden'in Sonic karakterleri var. O Sonic. Ben de kediyim. Miyav miyav. Ve burada tırnaklarım var. Bunların adı tırnak yapmadım ama.
Deniz ben ne karakteri olayım Sonic olarak?
Ha, sen altın Sonic ol, yakışır bence.
Altın Shadow olayım mı ya?
Altın Shadow yakışır veya normal Shadow. Normal Shadow ol daha iyi.
Aa Demir Sonic olabilirim.
Nasıl yani?
Bak.
Aa.
Koç.
Kırmızı bir tane Sonic olsun.
Armadillo Sonic var.
Aa, Knuckles ol, Knuckles ol.
Sincap. Nasıl kötü ya?
Şey olur, Shadow ol o zaman.
Altın Sonic olur.
Ya bir şey oldu işte. Bu arada bunlar sahte arkadaşlar.
Yoksa.
Ay bilgisayarlar sahte diyorum.
Abi bilgisayarların içine giriyorum ben.
Tövbe estağfurullah. Aa!
Dedim telefonu kırdım.
Kırdım zaten. Neyse arkadaşlar, hemen gidelim portala.
Ben sana kardeşim diyeceğim. Gel buraya kardeşim.
Tamam kardeşim.
Ana bir de lanet olsun kardeşim.
<laughs> Seni kapattım oraya kardeşim. Hemen şuradan gidelim.
Kardeşim beni bekle kardeşim. Adem senin adın ne olsun oyunda?
Benim adım ne olsun? Kedi. Ben kediyim.
Kedoş. Kedoş.
Yok, bana kedi ismi koy. Bana kedi ismi koy.
Tamam bana da Kedi Sonic.
Ben sana Sonic diyeceğim.
Sen
Bana ne de?
Kedoş.
Tamam, ben kediyim.
Ay sen Kedullah diyeceğim sana.
Tamam Kedullah.
Ananı yağmur yağıyor Kedullah.
Ya düzelteceğim, tamamdır. Aa! Ya ne oluyor ya? Düzelttim.
Kedullah koru hemen. Kedullah büyüledin ne yaptı Kedullah? Büyülü Kedullah.
Hadi gel gidelim.
Namaz kıl tamam mı sonra Kedullah?
Arkadaşlar bu Blaze çubuğunu nereden buldum diye sormayın. Çünkü göreceksiniz birazdan. Hadi be. Aha. Aa, ya. Nereden çıkacağım ha? Evet arkadaşlar, şansımıza Fortress var karşımızda, evet. Şansımız çok iyi.
Ay.
Ya ölüyor mu? Ya öldü ya. Neyse seninki tekrar ışınlayacağım.
Yapmasana be. Uvu oluyor çocuk. Aa, uçamıyorum.
Ben de uçamadım. Ay. Öldüm mü?
Ya şurada gast var. Aa!
Evet.
Öleceğim. Uçamıyorum.
Biraz portal çarpıldı.
Çarpıldı mı? Aa! Ben de öleceğim. Portal kırıldı mı?
Sen öldün mü?
Ya.
Sen öldün mü?
Öldüm.
Neredesin?
Sana geldim.
Ben de sana geldim.
Aa! Lan. Lan Serden oyun buglandı. Oyun buglandı arkadaşlar.
Neden? Yok, buklanmadı.
Ha tamam geldi.
Sana vurunca düzeliyor. Yalvarayım. Evde havai fişek uçurma lan. Evde havai fişek uçuruyor bir de utanmadan.
Kediyim ben.
Ama ben de kediyim.
Hayır sen kirpisin.
Tamam ben uçururum.
Arkadaşlar size bir soru soracağım.
Aa, ev yanıyor. Deniz ev yanıyor. Havai fişek attım evde.
Yo yanmıyor.
Artık kaç.
Arkadaşlar size bir şey soracağım. Sonic'i biliyorsunuzdur. Ve bunu Serden öğretti bana. Kirpiler en çok ne sever? Ne sever arkadaşlar? Soğan halkası. <laughs>
Çok güzel. <laughs>
Serden bir şey. Konuşmayı unuttum.
Ben öyle bak bir de iftira atıyor. Ben o kadar kötü bir espri yapar mıyım?
Evet.
Ben size bir tane espri anlatayım. Şimdi bir tane adam varmış.
Aa!
Evden bir tane papağan varmış. Evden taşınıyorlarmış sahibi. Onu terk ediyormuş. Karısı da tatile gidiyorlarmış. Sonra da karısı bavulları atıyormuş. Adam da karıyı kaldırmış.
Ya tövbe estağfurullah.
Sonra
Çocuklara kötü örnek oluyorsun be.
da ah diye ses çıkmış.
Ya.
Papağan da sahibi de papağana sakın bakma demiş. Papağan da anamı siksen bile bakarım.
Ya. Ya babam kızacak.
O zaman videosu değil.
Hayır silmeyeceğim.
Bu arada Deniz kişi annesine gidiyor kesinlikle.
Ya bir git. Sus be. Artık vallahi sus. Yanımdasın ağzına bir şapalık atacağım. Sus be. Aa! Aa! <laughs> Ya. Şansımı tüküreyim.
Ya neredesin?
Öldüm. <laughs> <laughs> Ya arkadaşlar videoyu da durduramıyorum. Yok, videoyu durdurabilsem çok güzel şeyler olacak. Şimdi videoyu durdurunca video başlayamıyor.
Aç şu kapıyı.
Aç sen aç.
Tamam. Kedilerin elleri yok mu?
Kedullasın sen. Evet, kedilerin patileri vardır.
Lan. Ya Deniz bu havai fişekle nasıl uçuluyor?
Ya zıplıyorsun iki kere basılı tutuyorsun havai fişeği.
Evet de basılı. Hah.
Telefondan oynuyoruz da arkadaşlar. Aa! Gelsene be. Zum zum zum.
Sen zoom çekme. Zoom çektirme bana.
Twerk twerk. Aa! Sen git. Sen git.
<laughs>
Ne kafama vuruyorum. Ya yapma be. Ya yapma. Oyun bu ya Serden.
Aa lama! Deniz lama geldi. <laughs> Öldü. Lama bana el attı.
Lama değil o çünkü.
Lama.
Lama değil o, gast gast.
Buz. Among Us. Buz kus kus kus.
Aa! Aa! Büyülü altın elma benim hayatımı kurtardı.
Bana da versene büyülü altın elma.
Veremem.
Ver bir tane.
Kesinlikle bir tane kaldı. Ben gidiyorum bilezik keseceğim.
Beni de al.
Aa! Yardım et. <laughs> Ya seni orada.
Hiçbir orospu
Aa!
parası değildir. Herkes kendi para orospu papa kazanır.
Ya bunlar oha ya. Aa, alarm. Dur lan alarm. Ya ne oluyor ya, bu çok komik şey olmaya başladı.
Deniz'in 31 telefon.
Ya peki. Öleceğim.
Ha. Aa, aşağı düştüm.
Aa, yardım edin arkadaşlar. O sırada diyormuşum. Like atarsanız kurtaracağım. Ha, bileği çubuğu çıktı. 3 tane bileği çubuğum oldu. Ama yarım kalbim kaldı neredeyse arkadaşlar.
Oynayacağım dedim.
Ya lan videoya gelsin. Aa! Aa! Arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoyu habire çekeceğim. Oyunu bitirene kadar. Oyunu bitirene kadar bu videoyu çekeceğim. Kediyim zaten. O yüzden bay bay. Şaka yaptım tabii ki de. Ama haberi çekeceğim doğrudur ya. Lan ne oluyor be? Ha, oyun iyice komikleşmeye başladı. Arkadaşlar çaktırmayın. Ev tanıtacağım size azıcık. Evet, burada bilgisayar. Burada oturak vardı ama köpeğim oturduğu için. Ben kediyim aslında ama. Burada şeyler var. Adını siz söyleyin. Unuttum çünkü. Evet, burada televizyon, kitaplık falan filan falan filan. Ondan sonra merdiven merdiven merdiven. Yemek yeme yeri, kitaplık yine. Burada bir şeyler var. Şurada sandıklar var. Sandıkların içinde ne olduğunu sormayın. Burada aksolot akvaryum. Aa! Susmayacağım. Evet, burada yine bilgisayar var.
Bay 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 bay.
Kitaplık.
Bay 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 bay.
Ne diyor? Tamam. Burası da böyle bir oda. Arkadaşlar artık Minecraft'ta video atmaya başlayacağım. Ama modu da indireceğim arkadaşlar. Modları nereden indiriyorsunuz diye soracak olursanız Addons'tan indiriyorum arkadaşlar. Şöyle oluyor. Addon işte uygulama indirme yerine gidiyorsunuz. Addons yazıyorsunuz. Ondan sonra böyle yarı zombi yarı insan diye bir tane profil gibi bir şey olacak. Onu yüklüyorsunuz. Ondan sonra giriyorsunuz yüklendiğinde. Ondan sonra mor diye yazanlar mor diye yazacak şeyler olacak. Onlara tıklamayacaksınız. Gitti şeyleri tıklayacaksınız. Ancak İngilizce, evet.
Deniz'in dediği hiçbir şeyden anlamayanlar parmak kaldırsın. Ben parmak kaldırdım.
O çocuk yine geldi ya.
Çocuğumla bol bol bile yaptım.
Ama en sevdiğim kedi yani sen değil.
Mega tırnak gücü.
Aa!
<laughs> Sus lan. Bak tırnağımı da fırlatabiliyorum.
En sevmediğim kedi yani seninle oynamayacağım bir daha.
Ya tamam tamam balık koyalım.
Balık sana neden vereyim, sen bana vermen lazım. Bana hot dog ver, küserim yoksa.
Çocuk ne saçmalıyor. Sen suyu sevmiyordun. Oradan çıkamayacaksın artık. Çünkü Sonic su sevmiyor.
Sen sev. Sen de sev.
Hatta yüzmeyi sevmiyor. Ha ben su seven tür dedim be. Burada havuzumuz var. Çocuk şuraya gizli bölme yapmış. Tamam şuradan çıkıyoruz. Zıplama tahtası var. Ve boom. Aa! Evet, flamingo gibi uçtum.
Sonic suyu seviyor, yüzmeyi bilmiyor.
Aa! Yardım et. Suyu seven türden değildim galiba.
Ah, çok güzel bir gün.
Çok güzel bir gün mü arkadaşlar sakın. Senin adın ne lan?
Oha, az daha pompa yapıyorlar.
Sert.
Lan ineğin üstüne çıktım eğerle. Aa, saldırma. Saldırma. Saldırma.
Ki
Sırası
öldü.
Hayır. Kedi, aa, ısırma, ısırma. Aa, kes, kes, ısırma.
Tamam.
Sana demiyorum ki. Aa!
Aa doğru lan. <laughs> Ya dur yardım edeceğim sana.
Cookie, ısırma.
Facecam'le video çekseydin.
Cookie.
Çok iyi. Sen ne yapıyorsun?
Magnezyum.
Bebek yavru. Cookie. Düş aşağı. Al. Öyle çocuk. Arkadaşlar.
Deniz, ben öldüm.
Yok ölmedin, görüyorum ben seni. Arkadaşlar Cookie'yi nasıl aldık? Size anlatacağım. Şimdi şöyle şey oldu. Şimdi biz evden taşınacaktık. Anahtarları almaya gittik. Onun sonra inşaat diye bir yer vardı. Ondan sonra biz böyle gidiyoruz eve. Ondan sonra da şey oldu. Annem miyavlama sesi duydu. Ondan sonra baktık yavru kedi var motorda bir yerde. Arabadan çıkarttık. Ondan sonra bizim siteye götürdük kediyi. Serden bir yere bırakacaktı ama kedi o kadar şey durdu ki öldü sandı, bıraktı. Arabanın altına yine kaçtı. Ondan sonra birkaç saat geçti. Biz bulmaya çalıştık ve hala kedi oradaydı. Miyav miyav miyavlıyordu. Biz kendi ellerimizle hiç yardım olmadan çıkarttık. Bir de bir tane güvenlik var.
Bir de diyor ki ben ne yapabilirim? Ulan bir şey yap be. Kendi ellerimizle çıkarttık zaten. Ve o artık ve o kedinin adı Cookie oldu. Serden bakıyor ona. Evet. Böyle işte. Aa, köpeğime vurdum. <laughs> Cookie yine. Tırmalama artık.
Bu ne lan? Cookie'nin kulakları benimkilere benzemiyor mu?
Ya.
Arkadaşlar videoya 100.000 like gelirse Cookie'nin yüzünü göstereceğiz.
Evet. Shorts videosu çekeceğim arkadaşlar. 100.000 like gelmez oğlum.
Tamam. 10.000 like.
Bak hayır, 1000 görüntülenme gelirse, hayır 500 görüntülenme gelirse bu videoya Cookie'nin yüzünü göstereceğiz arkadaşlar.
100 like gelirse gösteririz.
Yok be 100 like, yani bilmiyorum neyse. <laughs> Belki de gelir evet ya.
Gelirse size ben güvenirim arkadaşlar.
Evet, size göre güveniyoruz. Tövbe estağfurullah.
Deniz Creeper var. Evin içinde hapis kaldım.
<laughs> Ya. Ya illa balkona çıkıp şuradan şöyle yapıp ve creeper yok değil mi? Gel lan buraya. Megatron'un seni kovalayacağım.
Hayır. Bastonu var. Ah.
Gel lan buraya.
Bastonu.
Ya zombi çekil. Aa! Ya zombiler desin.
Hadi kaplumbağalarımıza bak.
Aa evet arkadaşlar, bir de o video çekmeden önce ben bir kaplumbağa bulduk. Ve Serden dedi evcilleştirelim. Ben de nasıl evcilleştirildiğini biliyorum ve akvaryum yaptık evet. Lan kırma camları. Zombi git be. Yeter be, bıktım senden. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Vallahi ölmek istemiyorum. Lan çocuk. Ya. Delireceğim. Neyse arkadaşlar.
Lan ölüyorum.
Bu videoya 500 görüntülenme gelirse, izlenme gelirse veya 100 like gelirse Cookie'nin yüzünü göstereceğiz. Yani anlattığım kedi hikayesinin yüzünü göstereceğim. Shorts videosu arkadaşlar. Ya bu videoyu izlemeyenler ise nasıl olduğunu göremeyecekler, anlayamayacaklar. Neyse ben ne anlatıyorum. Neyse arkadaşlar. Ben bu videoyu bayağı bir çekeceğim çünkü Serden'le. Çünkü oyunu bitiremedik evet.
Deniz
Bitirene kadar çekeceğim.
Deniz sen abi
Kan style mi yapacağız? Aa, deri ya ben öleceğim. Ölürsem arkadaşlar videoyu bitireceğim. Neden bilmiyorum, içimden geldi. Sen mi bana vuracaksın? Arkadaşlar bu videomuzun sonuna geliyoruz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de neden YouTuber'lar like, abone falan istiyor? YouTuber'lar istiyorsa güzel bir şeydir herhalde. Neyse, like atıp abone olmayı unutmayın. Ve görüşürüz. Bay bay. Bay bay demeden önce Kurban Bayramınız da kutlu olsun. Bay bay.
Deniz.
Ya bir videoyu bitiremedim, yeter.